Cenab-ı Hak sümmele tüsellene yevmiyezin aninayım buyuruyor. Nihayet o gün diyor dünyada ya nimetlerden elbette elbette hesaba çekileceksiniz diyor. Kimlere kadar hesap? Peygamberlere kadar. Hepsi cennetlik. Fakat Araf Suresi altıncı ayetinde biz peygamber gören toplumları da peygamberi de hesaba çekeceğiz buyuruyor. Bazen Cenab-ı Hak mesela dünyada da hesaba çekiyor. Mesela Yunus Aleyhisselam dünyada hesaba çekiyor. kırk gün kalacaktı, otuz yedi gün kaldı. yüz bin kişiden iki kişi hidayet buldu. Gerisi hiç hidayet bulmadı. Tasavvuf bir toplum peygamberine şey yapamadı, anlayamadı. Bu nasıl bir kalp kasvetli bürünmüş. Üç gün erken çıktı, ümidini kesti. Üç gün erken çıktığı için Cenab-ı Hak balığın karnına attı. Orada istiğfar etti. Cenab-ı Hak eğer istiğfar etmeseydi kıyamete kadar bırakırdık buyuruyor balığın karnında. Yine o istiğfarının kabulünün Cenab-ı Hakk'a ait. Bütün ibadet dualarım kabule muhtaç. Eğer diyor Allah'ın diyor Kalem suresi nimeti yetişmeseydi diyor onu diyor kurak bir yere atardık diyor. O peygamber kulak kurak bir yere, yani Allah diyor Cenab-ı Hak'tan gelen o nimet, yani af nimeti, onun istiğfarına o af nimeti yetişmeseydi onu kurak bir yere atardık buyuruyor Cenab-ı Hak. Demek ki Cenab-ı Hakk'ı nasıl istiğfar edeceğiz? Nasıl bir Cenab-ı Hakk'a karşı bir halimiz olacak? Velhasıl dünya bir imtihan dershanesi. Burada hepimiz kulluk imtihanındayız. Bu imtihan bir sefere mahsus. İkinci bir imtihan yok. Cehennemdekiler ikinci imtihanı isteyecekler. Fatır Suresi otuz yedinci ayetinde Ya Rabbi bizi çıkar, güzel bir kul olalım diyecekler. Cenab-ı Hak iki şey soracak. Dünyada düşünecek kadar bir zaman vermedik mi? Niçin geldin? Kimin mülkündesin? Yolculuğun nereye? Her şey bir mantığı olması lazım. Bu kadar ikram niye? İkincisi bir peygamber gelmedi mi? Bir irşatçı gelmedi mi? Evet ya Rabbi, ikisi de oldu diyecek. Fakat tekrar dünya imtihanını görürse imtihan olma mantığı ortadan kalkar. Velhasıl bir imtihan dersi için bunun imtihan dersinin farkında olan Cenab-ı Hak başta bana hepimize nasip eylesin.
Bu dünyanın devamında müsbet veya menfi ebedi bir hayat var. Her şeyin bir bedeli var dünyada. En ufak bir şey ise bir, bir bedelini ödeme durumdayız. Meccanen mümin olarak dünyaya geldik. Mümin bir toplumda yaşıyoruz. Hür bir ezan, hür bir bayrak altındayız. Bir Gazze'de de bulabilirdik. Bunda bir bedeli var. Bilhassa imanın bedeli Allah'a ödenecek. Bedeli ödenmeyen bir şeyde hak iddia etmek, abesle iştigal etmektir. Bir Müslümanın vicdan ufku geniş olacak. Müminlerin derdiyle, insanlığın derdiyle, bütün mahlukatın derdiyle dert ortağı olacak. Kediyle o köpeğin misali gibi. Dul ve yetimlerle ilgilenecek. Onlar Allah'ın emanetleri. Hasta ve dertlerle meşgul olacak. Dertlerin dert ortağı olacak. Efendimiz buyuruyor. Allah Teala kıyamet günü şöyle buyuracak. Ey Adem, hastalandım, beni ziyaret etmedi. Kul diyecek, Ya Rabbi sen alem Rabbi iken nasıl hasta olabilirsin? Eğer diyecek Cenab-ı o hasta kulum benim rızam için, ivazsız garezsiz, darılmasına, gücenmesine değil, sırf benim rızam için, bilhassa tanımadığım bir hastayı ziyaret etmek, onu teselli etmek, derde derman olmak, o zaman Cenab-ı Hak beni onun yanında bulurdum buyuruyor. Efendimiz hastanın duasının meleklerin duası gibi olduğunu bildiriyor. Fakat ivazsız, garezsiz, gücenmesine etmesinler değil. Bu Allah'ı ziyaret etmiş olmuş oluyor. Hatta Efendimiz buyuruyor ki hastayı ziyaret edin ve ondan size dua etmesini isteyin. Zira hastanın duası makbuldür, günahı da affedilir buyurmuştur. Velhasıl misaller çok. Bir Efendimiz'den misal vereyim. Ayşe radıyallahu anh anladı. Sa'd bin Muaz Hendek gazvesinin arasında bu kolun damarlarından yaralandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte bir çadır kurdurdu. Maksadı Efendimiz onu daha sık ve yakından ziyaret etmekti. Velhasıl Cenab-ı Hak merhametinin çok geniş olmasını istiyor. Her şey insan için yaratıldı. Yerde ve gökte ne varsa amade kıldık buyuruyor. Ondan Cenab-ı Hak onlar zekatları için faaliyet gösterirler. Mülk Allah'a ait. Ne mülk fertlerin ne de toplumun. El mülkü lillah, İslam'da mülk Allah'a ait. Kul onun tasarrufçusu. Kimine az veriyor, kimine çok veriyor. Az verdiği de imtihanda, çok verdiği de imtihanda. Cenab-ı Hak veririz diyor, o da sevinir diyor. Allah beni önemsedi der diyor. Halbuki o bir imtihan. Vel fecri'de. Öbürünü azaltırız diyor. O da üzülür diyor. Allah beni önemsemedi der diyor. Belki azalması kendisi için hayır onu. Birçok insan yoklukta rahat, huzurlu, varlığa gelen huzuru kayboluyor. Yanlış yerlere sarf ediyor. Bir ebedi hayatını helak ediyor, mahvediyor.